Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Ataşehir İstanbul'dan sesleniyoruz. Gülpınar Teknik firmasına konuk olduk ve mekanın sahiplerinden Sayın ve
Murat Ağıl.
Muzaffer Yılmaz.
ile birlikteyiz. Bakalım bize teknik ve nalbur hakkında hangi bilgileri aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Öncelikle çok uzun yıllardır bizlerle olduğunuz için, teknik anlamda her işimize koştuğunuz için teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü gerçekten hani derler ya, her evin ihtiyacı gerçekten sizler ve ürün yelpazeleriniz tüm evlerin ihtiyacı durumunda. Burada tabii ki çok uzun yıllar var bizlerle olan, hatta tam bir alaylıyız. Daha evvel çocuk denecek yaşta başlayan bu koşturmaca sonrasında bu güzel mekanın bizlerle buluşmasına vesile olmuş ve kaç yılında bizlerle buluştu diyoruz o zaman biz de.
99'da depremden 5 ay sonra açtık.
99,
O günden bugüne 15 yıldır, evet.
yani 15 yıldır bizlerlesiniz. Allah hiç ayırmadan aynı kaliteyle, aynı muhteşem ürün yelpazesiyle bizlerle olmanızı <clears throat> diliyoruz nice 15 yıllar boyu. Peki efendim, burada ürün yelpazeleri gerçekten o kadar inanılmaz ki.
Teşekkürler.
Hani ben bunları zannediyorum tek tek saymaya kalkışsam dakikalar falan yetmez. Ne diyoruz? Biz kullandığımız şey var.
Bausun yarısı.
Mouse'un yarısı <laughs> burada bizlerle Ataşehir'le buluştu diyoruz. Ama şöyle genel anlamda biraz sayalım mı? Neler var?
Ama bir dairenin içinde, inşaatta kullanılabilecek her şey var A'dan Z'ye.
Her şey.
Yok yok. Kaba malzeme hariç.
Daha değil mi?
Tuğladır, kiremittir, demirdir. O tip kaba malzemeler haricinde bütün her şey var.
Her şey var ve bu her şey gerek bizlerin kendi kullanımı anlamında hani ihtiyaç dahilinde ve gerekse sizlerden aldığımız destek anlamında kullanımda bizlerle buluşuyor. Boyadan alçıbana, gerek işte yer karasından diğer tüm hizmetlere kadar A'dan Z'ye teknik anlamda tüm hizmetlerde uzman kadronuzla bizlerle buluşturuluyor.
Evet.
Kaç kişilik bir kadro?
Şu an 7 kişiyiz. Bazen 15'e çıkıyoruz.
Hı.
İşin durumuna bağlı.
Durumuna bağlı. O zaman ne yapalım? Çalışan tüm kardeşlerimize de buradan teşekkür edelim. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyelim. Peki efendim, burada nasıl bir işlerde bizlerlesiniz? Bizler yani evimizde gerekli olan hangi işleri sizlerden talep edebiliyoruz teknik anlamda?
Genel tadilat işleriyle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Tesisatından tutun, seramiğinden, elektriğinden, boyasından her türlü tadilatı yapıyoruz.
Tadilatın dışında tekrar bunun tadilatı değil de normal yapımını da isteyebiliyoruz ve hatta sonrasında bunun tamirinin bakımını da
Yapıyoruz, yapıyoruz,
Tabii tabii, aynen aynen.
isteyebiliyoruz değil mi?
yapıyoruz.
Yani o zaman ev işlerinde gerekli her şeyin gerek direkt öncelikle yapımı, gerek sonrasında yapımdan sonraki hizmetinde Bir alo kadar yakın mıyız?
Yakınız.
Evet, aynen.
Ha, süpersiniz.
<clears throat>
Peki efendim, burada çok nadir de olsa bazen başımıza o kadar şeyler gelebiliyor ki gecenin ilerleyen saatlerinde hani olmazsa olmaz durumda kaldığımız anda alo diyoruz ve hemen geliyor muyuz?
Acil durumlarda geliyoruz. İzah ediyor, anlattırıyoruz. Sorunu öğrenmeye çalışıyoruz. Çok acilse durum kalkıp gidiyoruz. Ama acil değilse
Kişinin kendi yapabileceği kadar
Evet,
yapabileceği bir şeyse evet,
kolaysa
aynen.
yaptırmaya çalışıyoruz. Yaptıramadığımız zaman da kalkıp gidiyoruz.
süpersiniz. Öncelikle kişiye yaptırıyoruz. Bu da yani verdiğiniz işe öneminizi vurguluyor. Ama sonrasında atlayıp gidiyoruz ve gerekse kadromuzla birlikte. Peki efendim, burada bizler sizleri tercih ederken gerek bu malzemelerin bizlerle buluşması, gerek biraz evvel sunduğunuz hizmet anlamında nelere dikkat etmeliyiz ki sonrasında başımız ağrımasın diyelim.
Mümkün olduğu kadar kaliteli ürünleri kullanmaya gayret ediyoruz. Mümkün olduğu kadar yine eğer hatalı ürün varsa iadelerini kabul ediyoruz.
Değil mi? Hemen oradan şu sorun gelecek burada.
Ve
Gerçekten o kadar güzel bir konuya değindiniz ki burada gördüğüm kadarıyla hep bilindik markalar gerçekten bizlerle buluşturulmuş.
evet.
Bu da verdiğiniz işe önemi vurguluyor. Ve eğer mesela bir sorun yaşarsak aldığımız ürün yelpazesiyle ilgili hemen tekrardan müracaat edebiliyor muyuz size?
Tabii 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 tabii.
Süper.
Evet.
O zaman buradan da şunu anlıyorum. Satılan ürün yelpazelerinin sonuna kadar arkasındayız.
Evet. Aynen.
Gülpınar Teknik ve Nalbur olarak.
Evet, aynen.
Teknik deyince tekrardan size dönmek istiyorum. Çünkü teknik anlamda verilen hizmetler tabii çok çok önemli ama bizler bazen mağdur olabiliyoruz müşteriler olarak. Sizleri seçerken nelere dikkat etmeliyiz ki sağlıklı bir hizmet alabilelim diyorum. Burada kazanılan yıllar düşünüyorum ki çok çok önem kazanıyor. Gerek uzman kadronuz, gerekse sizin uzun yıllardır aynı adreste olmanız büyük bir etken değil mi sizin tercih edilmenizde?
Evet.
Peki bu hizmetten sadece Ataşehir ve civarı mı yararlanabiliyor?
Genelde çevremiz Ataşehir'de.
Hı hı.
Dışarılara da çıkabiliyoruz bazen.
Değil mi? Burada çünkü hizmetinizin zamanında olması ve çabuk olması çok önemli.
Evet.
Bu anlamda Ataşehir ve civarında kalmaya çabalıyoruz ki sevgili konuklara en kaliteli hizmeti, en kaliteli ürün yelpazelerimizle sunabilmek için.
Hı hı. Ve en kısa sürede.
Değil mi? Orada çok önemli. Ben o zaman diliyorum ki bu hizmet gülen yüzlerinizle birlikte uzun ama çok uzun yıllar boyu bizlerle olsun. Sağlıcakla kalın efendim.
Teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ataşehir İstanbul'dan, Gülpınar Teknik Nalbur'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.